İkinci soru. Banyo ve mutfak dolapları üreten bir şirket banyo dolaplarının her biri için üç büyük yedi küçük, üç büyük yedi küçük çekmece, mutfak dolaplarının her biri için dört büyük iki küçük çekmece üretmiştir. Şimdi banyo dolaplarının sayısı x olsun, mutfak dolaplarının sayısı da y olsun. Banyo ve mutfak dolapları için toplam doksan yedi tane büyük. Bakın büyüklere bakıyorum. üç x artı dört y doksan yedi olur. yüz otuz bir tane de küçükse yedi x artı iki y de yüz otuz bir olur. İşte birinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklem çıktı. Şu ifadeyi eksi iki ile genişletirsem eksi on dört x eksi dört y eşittir eksi iki yüz altmış iki. üç x artı dört y şunu yazıyorum altına. dört y doksan yedi. Taraf tarafa toplarsam bunlar gitti. Eksi on bir x eşittir eksi yüz altmış beş olur. X de buradan on beş olur. Şurada x yerine on beş yazarsam kırk beş, dört y eşittir kırk iki, y de on üç olur. Bakın banyo dolaplarının sayısı mutfak dolaplarının sayısından iki fazladır. Doğru seçenek Bursa'dır.